Hepinize merhaba arkadaşlar. Elektrikli süpürge araştırıyorduk uzun zamandır. Birçok marka arasında git gel yaptık. Hem pratik hem güçlü olacak hem ağır olmayacak iyi bir performansa sahip bir ürün aradık. Aradığımızda bulduk. Ürünü oldukça beğendik arkadaşlar. Kablosu 7 metre, yani süpürmeye başladığınızda 10 metre gibi bir alanı süpürebilirsiniz. Burada arka tarafta işte köşe başlıkları gibi birkaç aparat konulmuş. Yani bunu her defasında kutudan veya başka yerden almanıza gerek yok. Hemen süpürgenin arkasında güzel bir torpido gözü gibi olmuş arkadaşlar. Kullanışlı olmuş bu da. Burada dijital bir şey var arkadaşlar. Yani güç şeyi tuşu var. Orada ekrandan gücünü artırıp azaltabilirsiniz. 2 litrelik toz haznesi var burada. Gördüğünüz gibi ilk temizliğimizden sonra müthiş bir toz çekimi var. Gördüğünüz gibi. Sadece bir defa halıyı süpürdük. Yani sürekli temiz kalan bir ev olmasına rağmen müthiş bir toz yakalamış. Buralarda haznenin orada tabii ki filtresi var. %99.9 bütün tozları çektiğini söylüyor. Hatta saatte 185 kilometre hızdan daha hızlı bir şekilde toz çektiğini söylüyor. 3 adet de başlık çıkıyor kutudan arkadaşlar. Triaktif başlık dediğimiz her bölgede hemen hemen kullanabiliyorsunuz. Tabii ki sert zeminlerde az sonra göstereceğim en sağdaki şu parke zeminlerde kullanacağınız, parkaya zarar vermemesi için ucunda fırça bulunan bir başlık. Diğer iki başlığı da sürekli kullanabilirsiniz. En sık kullandığınız başlıklardan biridir. Malzeme kalitesi oldukça iyi arkadaşlar. Çekim gücü yine iyi dediğimiz gibi. Bu yüzden biz genel olarak memnun kaldığımızı, ihtiyacımızı karşıladığını söyleyebilirim. Evet, burada bir de sizinle test yapacağız arkadaşlar. Yani bir tane yolluk var burada. En düşük kademeye getirerek buradan kilimi çekiyor. Çekim gücünü göstermeye çalışacağız size. Evet. Şimdi birinci kademede, en düşük kademede hafiften çekiyor. Zaten bu kilim tarzı yolluklarda arkadaşlar zorlanırsınız. Çünkü yapışır, hafif olduğu için yapışır. Son güce getirdiğinde göreceksiniz ki zaten süpürmek mümkün olmayacak.
Bu nedenle hani çok kullanışlı olmaz. Sadece borudaki hortumdaki o hava kanalını açarsanız emiş gücü azalır ve bu şekilde bu kilim tarzı yollukları süpürürsünüz. Aksi halde tam performans göstereceği için buraları süpüremezsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. O hava kanalı bunun için var. İşte her zemine farklı uygulamalar gerekiyor. Mesela halı, kalın bir halı varsa, az sonra onu da göstereceğim. Kalın bir halı varsa hani aralarında çok fazla toz olduğu için orada tabii bu hava kanalını açmayabilirsiniz. Daha iyi tozu o halı tüylerin arasından çekebilmesi için hava kanalını açmazsınız ve maksimum güç seviyesine getirirsiniz. Ses seviyesi de orta halli arkadaşlar. Yani çok düşük sesli bir makine değil. Fakat sınıfında en yüksek ses seviyesine sahip bir makine de değil. Orta halli bir makine. Yine de rahatsız etmiyor size. Artı eksi tuşlarının dijital olması güzel bir hava katmış. Burada tam akşam çekimi olduğu için net belli olmuyor ama güzel görünmüyor ama canlı olarak gördüğünüzde oldukça iyi bir hava var arkadaşlar. Çok iyi olmuş bu ışıklandırma. Halıda da yine deniyoruz. Çekim güçlü olduğunda son modu aldığınızda yani temizlik yapmak bile zorlaşabiliyor. Çekim gücünün buradan çok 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 iyi olduğunu anlıyoruz. Zaten amacımız buydu arkadaşlar. İyi çeksin, hani sıkıntı olmasın. Uzun süre kullananlardan da bunu gayet memnunlardı. Bu yüzden buna yöneldik. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.
Ses tam burada oturuyor. Ne oldu?